Merhaba arkadaşlar, bugün makine mühendisi bir patenci olarak yolda başınıza kötü olaylar gelmemesi için sizinle önemli bir ipucu paylaşacağım. Patenlerinizde veya kaykaylarınızda yolda giderken tekerlerinizin fırlamaması için, framelerinizin kaymaması için bu çok önemli arkadaşlar. Normalde patenlerimizi yeni aldığımızda vidalarda, dişlerde bulunan mavi bir sıvı fark etmişsinizdir. Fakat biz sonrasında bu tekerleri, rulmanları, e, frame'leri söküp takarken bu mavi sıvı contaya asla dikkat etmiyoruz. Fakat normalde sanayide titreşim bulunan yerlerde vidalara bu sıvı contalar uygulanır ve titreşim esnasında, yani biz de yolda asfaltta giderken bu vidaların zamanla gevşeyip kendi kendine çıkmaması için bu çok önemlidir ve patende hayatidir arkadaşlar. Bu sıvı conta da şu, bunun e, soğukta çalışanına dikkat etmeniz gerekiyor. Yani mavi kutulu olanını tercih etmeniz gerekiyor. Kırmızı kutulusu sıcaklıkla gevşediği için onları sökebilmeniz için ısıtmanız gerekir. Fakat bunları biraz fazla güç uyguladığınızda rahat bir şekilde sökersiniz. Vidaları çok fazla sıkmak asla bir çözüm değil. Vidaları çok fazla sıktığınızda yalama yaparsınız. Ama bu contayı alıp paten tekerinizin vidasına e, şu şekilde azıcık uyguladığınız zaman şu kadar uygulamanız yeterli. Bu kadar uyguladığınız zaman bunu e, etrafına yediriyorsunuz. Şöyle yediriyorsunuz ve ondan sonra bunu vidalıyorsunuz arkadaşlar. Yalnız rulmanlarınıza bulaştırmamaya dikkat edin. İyice ortaladıktan sonra yavaşça yerine oturtuyoruz ve e, yerine oturttuk ve şöyle üç parmağımızla alyanı sıktık. Çok fazla sıkmıyoruz. üç parmağımızla sıkmamız yeterli. Çok fazla güç uygulamıyoruz. Daha sonrasında açarken yalama olmaması için. E, bu conta zaten bunu burada sabit tutacaktır. Aynı şekilde frame vidalarımıza da uyguluyoruz arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz burada mavi aslında fabrikada sıkılmış fakat zamanla gitmiş. Bir damla kadar sıkıyoruz. Birazcık yayıyoruz. Bu dişlerin arasını daha iyi doldurarak daha iyi tutunmasını sağlıyor vidanın ve e, yolda çıkmasını önlüyor.
Aynı zamanda son bir ipucu daha vereceğim arkadaşlar. Rulmanlarınızı yağladığınız ince rulman gresi yağıyla e, şu vidalarınızın etrafına da böyle parmağınızla yedirerek e, rulman gresi sürmenizi tavsiye ediyorum. Fabrikadan ilk geldiğinde bu miller de yağlıdır arkadaşlar. Dikkatinizi çeker. Bu da yolda sürtünmeyi azaltarak sizin daha hızlı ve daha rahat bir şekilde gitmenizi sağlayacak. Evet arkadaşlar, patenlerimizin son hali bu şekilde. Piyasada bulunan Loctite diye ilaçlar vardır. Bunlar da vidaları sabitlemeye yararlar fakat ısıtmadan sökemezsiniz. O yüzden bunları tavsiye etmiyorum. Umarım kazasız belasız ve konforlu sürüşler yaparsınız. Arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Patencilere ve kaykaycılara gönderebilirsiniz bu videoyu. Görüşmek üzere.